Engelli aylıkları, engelli bakım aylıkları yani son dönemlerde çok kesiliyor bağlamında böyle bir talepler geliyor bize. Yani engelli aylıkları, engelli bakım aylıkları neden kesilir? Yani kriterleri nelerdir? Bundan bahsedebilir misiniz?
Şimdi ben benim konum olan engelli aylığı hakkında bilgi vereyim. Çünkü evde bakım aylıkları dediğimiz engelli bakım aylığı Aile Çalışma Sosyal Hizmet, pardon, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından bağlanıyor. Onun için yine de bildiğim kadarıyla bilgi verebilirim ancak ben engelli maaşımızla ilgili, vakıfların bağladığı engelli maaşlarıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şu anda yine biraz önce söylediğim gibi burada muhtaçlık sınırımız bizim baz aldığımız rakam 2022 yılında 1417 TL. Engelli kişi 18 yaşından küçük ise engelli raporu alması gerekiyor öncelikle hastanelerden. Bu da %40'ı geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
%30'un altında ya işte %40'ın altında olduğu zaman maalesef engelli maaşı bağlanma ihtimalimiz yok. Ancak dediğim gibi engelli kişi 18 yaşından küçük ise ebeveynlerinde, annesinde veya babasında bir sosyal güvence olmaması lazım.
Hı hı.
Annede veya babada sosyal güvence varsa maalesef otomatikman bu da bağlanmıyor. Ancak annede babada sosyal güvence yok. Çocuğumuz 18 yaşından küçük, engelli kardeşimiz. Annesi veya babası vakfımıza başvuru yapıyor. Biz başvurusunu alıyoruz, incelemesini yapıyoruz, raporunu hazırlıyoruz. Hesaplamasında kişi başı muhtaçlık sınırının altında kalırsa, kişi başı gelir 1417 TL'nin altında kalırsa biz maaşı bağlıyoruz. Maaşımız da kişinin engel oranına göre değişiyor. %40 ile %69 arasında olan engelli vatandaşımız şu anda aylık olarak 865 TL bir maaş alıyor aylık olarak. Raporu %70 ve %100 arasında olduğu zaman yaklaşık 1300 TL bir maaş alacak 2022 yılı içerisinde.
Evet.
Kişi 18 yaşından üstün olduğu zaman da aynı sistem devreye giriyor. Annede veya babada sosyal güvence olup olmadığına bakılmaksızın direkt hesaplama işlemimiz yapılıyor. Yine kişi başı muhtaçlık sınırı 1417 TL'nin altında ise hanedeki kişi başı gelir. Tekrar maaş bağlanıyor ve vatandaşımız aylık işte oranına göre 865 TL veya 1300 TL PTT'den her ay maaş alıyor.
Evet.